beş numaralı kulvar. İşaret verildi. Yarışma başladı. yüz kurbağalamada kadınlarda final mücadelesi başladı. Şu anda Pınar Dönmez biraz geride. Şimdi hızlanmaya, ivmelenmeye çalışıyor. Hemen yanında Filistinli Tarazi ilk sıradaydı. Pınar önce onu geçti. Şimdi beş numaralı kulvardaki Pınar dört numaradaki El Haj'ı geçmeye çalışıyor. El Haj, Lübnanlı sporcu. Ee, ilk sırada yarışı götürüyordu ama Pınar da onu bir hayli şimdi zorluyor. elli metre dönüşündeki derecelere bakalım. El Haj şu anda görebildiğim kadarıyla evet grafiğe de yansıdı, ilk sırada döndü. Ama Pınar'la arasında sadece sıfır nokta on dört saniyelik bir fark vardı. Pınar dönüşü çok çok iyi değerlendirdi ve rakibinin önüne geçti. Evet, El Haj'ın önüne geçti. Lübnanlı sporcunun önüne geçti. Pınar geliyor. Altın madalya için geliyor. Yükleniyor. Temposunu korumayı başarıyor. Gücünü korumayı başarıyor. Pınar Dönmez geliyor. Altın madalya için geliyor. İslami Dayanışma Oyunlarında yüz metre kurbağalamada. Haydi Pınar, son metreler. Pınar Dönmez geldi. Altın madalya bir on yirmi beş ile. bir on yirmi beş ile. Bir altın daha. Bu kez Pınar Dönmez. yüz metre kurbağalama. yüz metre kurbağalama. Pınar Dönmez'in altın madalyası çok iyi yüzdü. İlk elli metrede rakibinin temposuna biraz ayak uydurdu. Sonrasında farkı kapattı. elli metre dönüşünde rakibiyle aradaki fark sıfır nokta on dört saniyeydi. Sonrasında dönüşü müthiş değerlendirdi.